Dolar T L anlatacağız dedik. Geç geliyor herkes. Ülke batıyor. Umurunuzda değil mi yoksa? B T C için değil, Ether için üretim yapıyoruz, olmaz mı? Olur. Ethereum gitmezse zaten B T C de gidemez bir yere. Sat sat. Sen satacaksın ki artacak o. Satıyorsan alıcı var demektir. Alıcı varsa artıyor demektir. Öyle enteresan bir durum var ortada. Ne güzel fake atıyorlar ama. Her yerde. Ether P O S'a geçince yine zincir ayrılabilir. Fork gerçekleşebilir diyorlar. Doğru mudur müdür? Doğrudur müdür? Blockchain'de oylamalar üstünden yapılır her şey. Madenciler oylar. Bir kısım madenciler kabul eder. Bir kısım madenciler kabul etmez. Kabul etmeyen madenciler ayrı bir zincir oluşturur. Tek bir madenci bile yapabilir bunu. O demek değildir ki o madencinin yaptığı ayrı zincir bir işe yarayacak. Ethereum, Ethereum Classic muhabbetinde şey oldu işte. Bir kısım madenci kabul etmedi fork'u. Bir kısım madenci kabul etti. Kabul etmeyenler Ethereum'un normalini kurdu. Yani şu an işte dört yüz dolar olanı kurdu. Ondan devam ettiler. Geri kalanlar Ethereum Classic'le devam etti. Aynı şey Bitcoin'de de oldu. on tane fork oldu. Bir tanesi iki tanesi sağlam duruyor. Diğerlerinde hala üç beş madenci var ama çok bir şey ifade etmiyor. Madenci bile fork yapabilir. Ondan sonra o madenci ne kadar iş yaptığına bağlı. Hemen direkt P O S'a geçmeyecekler zaten. P O V'la P O S arası karışık bir şey olacak. Yavaş yavaş P O S'a geçecekler. Yani ben tam olarak anlayamadım o işi. Yani beş yüz bin Ethereum bir de on üç bin validatör oylayıcı lazımmış o iş için. Koca Ethereum zinciri beş yüz bin Ethereum'u nasıl bulamıyor anlamak mümkün değil. Dalga geçiyorlar işte. Yani beş yüz bin tane Ethereum'u bulamıyorsan zaten bir zahmet kapat git yani. Ne uğraşıyorsun? İnsanları da ne meşgul ediyorsun boş boş. Gereksiz manipülasyon, zaten ona karşıyız ya abi, yapma böyle şeyler, yapmayın böyle şeyler. Burası kripto. Hani klasik insan açgözlülüğü mü desem, klasik borsalardan, klasik ekonomilerden gelen manipülasyon davranışları mı desem, hani bilemiyorum. Onları yapma. Onlar yapıldığı için yüzyıllardır aha bu hale geldi işte. Dolar, Euro, Dow Jones, Amerikan hisseleri hepsi balon oldu. Onlar yapıldığı için. Yapma bunu. Yani o yoldan gitmeyin. Kripto yolda değil zaten. Kripto onların hepsine karşı salak salak manipülasyon yapıyorlar. Telegram'dan yazmış Nick Fury. Geçen yıl te- dolar on T L olacak dedi. Halen olmadı <laughs> demiş. E oluyor işte. <laughs> O kadar da değil. Hani nereden bileyim ne zaman olacağını. Ben nereden bileyim adamlar yüz yirmi milyar dolar satacaklar yani doları tutmak için. <laughs> Aklını peynir ekmekle yemiş olmak lazım o hareketi yapmak için. Yaptı adamlar, ne yapayım ben? <laughs> bir Aralık dedi ya, ondan hafife alıyorlar. Bence vakit var diye ağırdan alıyorlar. Yoksa bulamamaları mümkün değil. Ya vakit var diye ağırdan al, alma değil işte yani. E, manipülasyona izin vermeyeceksin yani o, o işte yapmayacaksın öyle şeyler ya. Ya şeffaf ol. Hani İ K O'dan para isterken gayet şeffaflardı. E biz şunu yapacağız, biz onu yapacağız. E para versenize bize. E sonra ne değişti? Sonra yine klasik kafaya döndüler işte. Aman haber saklayalım yatırımcılardan, aman paylaşmayalım. Biz kazanalım, onlar kazanmasın. Yani öyle olmaz o iş. Hani kripto öyle değil. Kriptoda hani Satoshi Nakamoto öyle demedi. Yani böyle işler yapmayın dedi zaten. Her şey şeffaf olsun. Kim nereye, nerede ne gönderiyor, her şey bilinsin. Kim nerede, ne zaman ne yapıyor, onlar bilinsin. Adam gibi, efendi gibi yönetin ekonomiyi dedi. Sen hala eski kafada manipülasyon yapmaya çalışıyorsun. Madem bu işler yapılacak, e, neye uğraşıyorsunuz kriptoyla o zaman? Gidelim Dow Jones'la takılalım hepimiz. Ne merkezsizlik bilmem nelik falan filan, hiç gerek yok yani öyle şeyler o zaman. Ha, burada yapıyorlar işte Dow Jones'ta. Mis gibi. Sürekli artıyor. Burada da yaptılar manipülasyon. Gidiyor işte. Yani madem yapacaksın sen burada Ether'de, işte Waves'te, Bitcoin'de bu salak manipülasyonları. E, çok aptalca yapıyorlar bunları yani. O kadar aptalca ki <laughs> ya anlamak mümkün değil. Geçen de söylemiştim. Dow Jones'u satın. E satalım e. Kim alıyor bunu? E ben sattım. E ben satabilmem için bir tane de alıcı olması lazım değil mi? Hani ben çok akıllıyım. Süper zekayım. Müthişim. En tepede sattım bunu. Harika. Dipten almıştım zaten. Kime sattım ben bunu? Kim aldı bunu? Hani ben süper zekayım. Bu alan geri zekalı mı burada bunu alıyor? Niye alıyor bunu? Niye alıyordan öte? Kim alıyorsa önemli. Sat diyorlar. Dolar T L'de de dediler. Sat. Faiz indireceğiz. Sat burada. Hangi salak aldı bunları? O zaman hani buradakiler çok akıllı satanlar. Buradan alanlar geri zekalı o zaman. Bu düşecek ya. Yani dolar T L'ye geçtim. Böyle düşecek ya bu. Buralarda alanlar hep aptal o zaman. Ya bu kadar böyle manipülasyon yapıyorlar yani. Çok komik. Hani Bitcoin de zaten buna karşı çıktı ya. Ya yapma şu aptalca manipülasyonu ya. Senin kafan gitmiyor artık ona. O dinozor kafası o. Geçti o devirler. Yani Warren Buffett işte doksan yaşına geldin kardeş, artık bırak şu dünyanın yakasını ya. Ya da George Soros bilmem ne. İşte Fed'in başka, başındaki tipler yetmiş seksen yaşındasın. Kriptodan öğrenin bir şeyler işte bak biz çok hızlı hareket ediyoruz değil mi kriptoda? Bitcoin'de yüzde on, yüzde yirmi, Dow Jones'ta yüzde otuz almak için yüz yıl bekliyor adamlar ya. Baksanıza şuna, hani normal bunu bir market olarak düşün. Bu herifler hiç ölmeyeceğini sanıyor zaten. Olay o. <laughs> Hiç ölmeyeceklerini sanıyor bunlar. O yüzden öyle komik komik manipülasyonlar yapıyorlar. Yani Dow Jones'a bakıyorsun. Ya bunun düzeltmesi yok ya. Aylık açayım daha net görün. Bu ne abi? Bak şurada bir yapmış. iki bin yedi iki bin sekiz krizinde yaptı bir tane düzeltme.
O da yüzde otuz bu düzeltmede. Bir de bu yıl yaptı. Bu yılki krizde. Yani iki bin sekizden iki bin on sekize on yılda bir düzeltme bekliyorlar. Biz burada her gün görüyoruz lan düzeltmeyi. Yani dünya öyle çalışmıyor işte artık. Daha hızlı çalışıyor. Senin bu ekonomik düzenin işlemiyor artık dünyaya. Buralarda internet yoktu. Buralarda yoktu internet iki bin dokuz yüz doksanların başında. iki bin sekizden sonra internet yayılmaya başladı artık, her şey çok daha hızlı. Sen bin dokuz yüz doksanda borsada al haberi diyordun. üç gün sonra alıyordun onu. O mektup anca gidiyordu oraya. Ama bunlar hala aynı kafada, aynı manipülasyon kafasında. Bir de çok bir iyi bir şeymiş gibi onu bir de kriptoya bulaştırdılar. Bir de onların şeyini çekiyoruz şimdi kriptoda biz. Lan çalışmıyor işte sizin o kafanız. Olmuyor. Hala Bitcoin'i bu klasik şey manipülasyonlarıyla yönetmeye çalışıyorlar. Ona davranmaya çalışıyorlar. O, o şekilde davranmaya çalışıyorlar. Olmuyor işte. Yani geçen videoda, geçen canlı yayında dolar T L'yi yaparken bahsettik. E düşecek mi? Ya bunun düşmesi için bir sebep olması lazım ya. Günlük grafik düşecek değil mi? Ne demiştik? Bu bundan aşağı kıracak diye gösterecekler demiştik içiyi. Ama bunun için bir sebep olması lazım demiştik. İçiyi burada kırmızı açtılar. Buradan geliyor. Sebep faiz arttıracaklarmış da falanmış filanmış. Geldi buraya kadar. Ulan dedi benim düşmek için bir sebebim yok. Şimdi geri dönüyor. Yani çok komik iş yapıyorlar. Sadece Türkiye için değil bu dediğim. Hani bütün dünyada işte Dow Jones'ta da yapıyorlar o salaklığı yani. A T'deyken sat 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 diyor. Yani tek akıllı sensin. Biz de yiyeceğiz o işi yani. Ama ne yapacağım? Dünyayı mı batıracaksın? E batır anasını satayım o zaman. Amerika'nın bütün ekonomisi çökecek. Heh. Bu buradan düşecek bu. Şöyle tepe burası. Buradan düşecek. Bütün Google, Google, Tesla, Mesla hepsi batacak ha. Böyle gidecek. Düzeltme yapacak bu. yirmi dokuz binden altı bine düşecek. Oradan belki gidecek. Burada bütün dünya açlıktan ölecek yani ha. Bunu yapacaksın yani. Yap o zaman. Buyur yap yani. Bu gücün varsa yapabiliyorsan yap. Atom bombası da attığın zamanında yap şimdi. O aptallık o. O aptallığı da şöyle anlatayım. Hani geçen bahsetmiştik ya postcoin muhabbetinde. Öyle düşünün. Postcoin yüzde elli biri sende. yüzde elli bir atak yapacağım diyorsun. Salak mısın sen lan? yüzde elli bir sende yani. E kendi ayağına mı sıkacaksın <laughs> yani? Hayırdır? Fazla konuşma kelle gider. Gitsin ya Allah Allah. Yoksa koronadan öleceğiz zaten. Çok şey değil yani. Koronayı da öyle çıkarttılar zaten. Yani dolar T L'de faiz arttırımı bir seçenektir. Ama onu doğru düzgün zamanında yapman lazım. on nokta altıda on nokta altı, on nokta dokuz hani grafik, her grafik değiştiriyor şeyi, hedefi. Burada yaparsan bir anlamı olur o iş. Yarı yolda yaparsan olmaz o iş. Yemezler ve ters teper ve çok kötü ters teper. Yani faiz olayı şudur. Arjantin'de de var faiz. yüzde yetmiş faiz veriyorlar. Bir Allah'ın kulu gidip götürüyor mu Arjantin'e parasını? Götürmüyor. Niye götürmüyor? Güvenmiyor çünkü Arjantin'e. Götürecek paranı alacak kaçacak. Aynı şey bu, burada da geçer. Yani faiz yani çok kritik bir hamledir. Doğru zamanda doğru yerde yapman gerekir.
Kafana göre iki ayda bir, bir ayda bir Amerika niye zırt pırt yapmıyor faizi? İkide bir oynamıyor onun rakamlarıyla. Çünkü ikide bir oynarsan güven kaybeder insanlar, yatırımcılar. Sen bu ay yüzde on dört diyorsun, ertesi ay yüzde on beş diyorsun, sonra yüzde on üç diyorsun. Ya dalga mı geçiyorsun sen? Ve zırt pırt sana göre mi şey yapacağım? Ben sana milyar dolar getireceğim. Sen bir yüzde on üç veriyorsun, bir yüzde on iki veriyorsun, yüzde on dört veriyorsun. Öyle olmaz o iş. Ve işin kötü tarafı o faiz arttırımı hamlesini yanlış yerde yaparsan şu anki yaptıkları gibi çok fena teper. yüzde on dört dediler, artıyor hala. Yarın öbür gün yüzde on altı diyecekler, bu gene artacak. Niye? Ulan yüzde on üçten yüzde on dört çıkarttı, bir bok olmadı, arttı. yüzde on altıya çıkarttılar, gene artacak. Yani şey diyorsun açık açık. Yapamadım ben, olmadı. Bir daha arttırayım, getirecek misiniz acaba? Getirmiyor işte kimse. Onunla alakası yok o işin. O çok daha kötü bir şey. O rezil olmaya geliyor yani o iş. Yani izin verseler şunun artmasına, devalüasyon yapacaklar ya, başka bir çareleri yok. Çok zorlamanın alemi yok. Ha on, ha on olmuş, ha on beş olmuş, çok bir şey fark etmiyor yani. on beş olsa oradan da düşecek, ikiye üçe bile düşebilir. bire kadar düşebilir. Bitcoin'de oldu işte. O yirmi binden üç bine düştü yani. Aynı şey. Matematik bu. Sadece o matematikte hamlelerini doğru yerde yapacaksın. İlk sefer hani yukarı giderken, hani şu hareketi kırarken şey demiştim. yedi nokta sekizde bir şeyler olması lazım demiştim. Orada yap o zaman onu. Yani faiz hareketini, faiz hamlesini, istifa etmeni, bilmem neyini orada yap. Ama sekiz nokta beşte yaptığında olmuyor işte. İş işten geçmiş oluyor. Kırmış zaten yukarı. Artık retest haberi olur o. Yani bunu yarı yolda o haberi salarsan o A T'yi reteste gelir. Çok daha tehlikeli bir şey. Ve yeni bir A T yapıp daha üst hedef olur. Normal hedef on işte ama hani bu hareketi yaparlar diye ben on beş deyip duruyorum. Yaptılar işte. Yani kriptoculardan biraz feyz almak gerekiyor. Hani sizin orada on yıldır yaptığınız işi biz burada iki yılda yapıyoruz. Senin orada on yıldır öğrendiğin kripto tekniği bilmem nesi, teknik analizini falan filan ben burada iki ayda öğreniyorum. Senin on yılda yaşadığın her şeyi bana burada iki ayda öğretiyorlar zaten. O kadar hızlıyız biz. <laughs> Yani ne diyorum, Dow Jones, yani Amerikan borsaları yüz yıldır boğaya girmemiş. O adamlar hiç ayı yaşamadı. <laughs> Biz kaç tane ayı yaşadık? Kripto çıkalı, Bitcoin çıkalı on yıl oldu. İki tane ayı sezonu yaşadık. bin dolardan yüz dolara, yirmi bin dolardan üç bin dolara. Senin klasik borsaların hiç. İstanbul borsası dahil Amerikan, Avrupa borsaları hiç ayı yok. Hep artıyor, hep boğa. Zaten ona istinaden kripto çıktı ya. Hani sizin ekonomileriniz işe yaramıyor. Bir yerde patlayacak ve o patlama hani batma olarak algılamayın onu. Battım, zarar ettim değil. Aç kalıp öleceksin ya. O batma değil yani onun adı. Allah aşkına hani bunu batıramıyorsun işte. Yani düş, düş, düşüremiyorsun. Ama bu bir yerde patlayacak bu Dow Jones, Amerikan borsaları. E para basıp arttırıyorsun, para basıp arttırıyorsun. Para basıp arttırıyorsun sürekli. Yani nereye kadar yapabileceksin bunu?
Bir yerden sonra patlayacaksın ve o patladığın yerde şirketler batacak, insanlar işsiz kalacak, açlıktan ölecek insanlar. Hani otuz binde yirmi dokuz bin beş yüzde burada tutuyorsun. Bu düş-, düşmesine izin veremezsin zaten. Atom bombası atmakla eşdeğer bu. Dünyanın şirketi var burada. Google'ı, YouTube'u bilmem nesi hepsi burada. Microsoft'u, normal diğer şeyleri, işe yarayan yani zombi şirketler var, bilmem ne bizim, bizim shitcoin'ler gibi. Bunun düşmesine izin vermek demek atom bombası atmakla eşdeğer. O şirketlerin hepsi batacak. O adamların hepsi işsiz kalacak. Maaşlarını alamayacaklar. Nasıl olacak o iş? E para basacaksın. Nereye kadar? Nereye kadarın cevabı yok işte. Gittiği yere kadar. Gitmediği yerde ne yapacaksın? Hepimiz öleceğiz. Sorun da o zaten. Yani bu a- aileler hani dünyayı yöneten yedi aile var diyorlar. Şimdi o komplosuna girmeyeceğim işin de. Böyle de bir gerçek var. Ya bu adamlar ölmeyeceğini düşünüyor ya. Yani hiç ölmeyeceğini düşünüyor. O şirketlerin hep yaşayacağını düşünüyor. Nokia battı arkadaş. Yani Apple da batar, Google da batar yani. Hiç ölmeyecekmiş gibi hareket etmenin alemi yok. Altın muhabbeti de o zaten. Hani böyle davranırsan hiç ölmeyecekmiş gibi, hiç yatırım yapmazsan, hiç hani backup yapmazsan, değer biriktirme olayını yapmazsan, nasılsa para basabiliyorum diye ama bas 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 yaparsan ona geliyor işte. Hiç ölmeyecekmiş gibi davranmış oluyorsun. Ondan sonra patlıyorsun bir yerde. Ve herkes ölüyor o zaman da. Çünkü arkanda hiç biriktirmemişsin hiçbir şey. Hani klasik ekonomide şu anda doları petrole bağladılar. E petrol bitecek. Ya petrol bitebilen bir kaynak. Altın değil bak, altına bağlıydı önceden. Altın değil. Altın metal işte, öyle duruyor orada. <laughs> Ama petrolü kullanıyorsun. Arabada kullanıyorsun, orada kullanıyorsun, burada kullanıyorsun ve o sınırlı kaynak eninde sonunda bitecek o. elli yıl sonra, yüz yıl sonra bitecek diyorlar zaten. O zaman ne yapacaksın? Yani hem hiç ölmeyecekmiş gibi davranıyorlar hem de dünyanın sonu varmış. iki bin yüz yılından sonra dünya yok olacak o zaman. Ona geliyor iş yani. Onu da hiç umursamıyorsun. Bana ne diyorsun ondan da? Öyle olmaz o iş. Onun felsefesi çok farklı. O yüzden bu T L'nin düşebilmesi için bir sebep lazım. O sebep yok şu an. Rakamlarla oynayarak bu T L'yi düşüremezsin. Ancak bu kadar düşürebiliyorsun işte. Ve o, o iş çok daha tehlikeli. Hedefi daha da yukarı çıkartır. Şu an geçen hafta ne dediysek o yönde gidiyor. Düşemiyor işte. İçi bulutundan geldi. Tam içi bulutundan geri sekti hareket. Kriptodan hepiniz biliyorsunuz. Göstereyim onu saatlik şeylerde. Şu hareketi biliyorsunuz. Her gün, her Allah'ın günü yaşıyoruz bunu. Şurayı. Ne bu? Şimdi buradan böyle gelirse gene aşağı. Şuraya da gelse fark etmiyor. Şurayı kıramadığı sürece aşağı. Yani içi bulutu burası. Bu burada böyle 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 yapıyor. Ne bu? Chat'te yazın ne olduğunu. Şu hareket ne? Kriptoda bunu bin kere görüyoruz. Her grafikte görüyoruz. Aynen gidiyor. Bart diyoruz buna hani. Bart grafikleri. Onu yapıyor şu an. Yani Bart da böyle olur. İner aşağı. Burada bıdı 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 Bart Simpson'ın kafasını yapar. Top diye yukarı çıkar. Ya da tam tersi çıkar yukarı. Bart Simpson'ın kafasını yapar. Hop diye iner aşağı. Aynısını yapıyor şu an. Batan battı zaten buraya kadar. Daha insanları süründürmenin alemi yok. Getir on nokta dokuza, orada yap hamleni, insin aşağı bire kadar.